Herkese merhabalar değerli futbol severler. Ben FestySports'tan Emir. Galatasaray taraftarların maç önü yorumlarını dinlemeye devam ediyoruz. Bugün nasıl bir skor bekliyorsunuz?
3-1.
3-1.
Aynen.
Şu an röportaj yaptığımız bütün taraftarlar 3-1 dedi. Galiba bugün öyle bir skor çıkacak.
Aynen. Ya Muslera'nın ve defansımızın formsuzluğu bu sonuca getiriyor. Allah'tan şeylerimiz, hücum oyuncularımız biraz etkili de o yüzden.
Golleri kimden bekliyorsun peki kardeşim sen?
Bence ilk 4-2 biter, yeneriz inşallah. Osimhen en az iki tane atar. Diğerlerini de Mertens'ten, orta sahadan, Torreira'dan, onlardan bekliyorum.
Peki sen golleri kimden bekliyorsun?
Ben Osimhen ve Mertens'ten bekliyorum.
Osimhen ve Mertens'ten bekliyorsun. Evet. Abi ben sana çok daha farklı bir soru soracağım.
Tabii.
Okey oynamak istedin. Galatasaraylı futbolculardan hangisini karşına oturup ortağın yapardın?
Kerem Demirbay tabii ki de. <laughs> Aynen.
Demirbay. <laughs> Peki kardeşim sen de bir eve çıkmak istedin. Ev arkadaşını hangi Galatasaray futbolcu yapmak isterdin?
Muslera.
Muslera mı diyorsun?
Çünkü idolüm benim o. En sevdiğim futbolcu.
Muslera biraz daha böyle basına yansıyan görüntüsüyle biraz daha böyle aile babası, biraz daha yani seninle arasındaki yaş farkından ötürü sıkılmaz mısın Muslera ile aynı evde?
Aynen. Yo, hiç sıkılmam. Çok samimi bir adam. Komik adam. Güzel adam, ben seviyorum.
Seviyorsun. Peki Galatasaray'da futbolcu olsaydın eğer, sana sorayım bunu da. Galatasaray'da futbolcu olsaydın eğer en yakın arkadaşın kim olurdu?
Torreira olurdu.
Torreira olur diyorsun. Niye Torreira?
Ya çok arkadaşlarıyla samimi. Seviyor arkadaşlarını. Karşı takıma da yapıyor işte iyilik. O yüzden.
Teşekkür ederim. Abi peki transfer sezonunu sorayım sana. Sen de Galatasaray'ın kaç tane transfer yapmaya ihtiyacı var Ahmet Kutucu'dan sonra?
Valla kanatlara yapması lazım. Bir de defans beklere.
Defans beklere diyorsun.
Aynen. En az 3 tane daha.
En az 3 tane daha transfer yapması lazım Galatasaray'ın diyorsun.
Aynen.
Peki abi Muslera'nın son zamanlardaki formundan dolayı sosyal medyada ve stadyumda taraftarlardan yoğun bir tepki görüyor. Ne düşünüyorsun abi bunun hakkında?
Ya bence artık Günay'a bırakması lazım. Ya kaleci transferi yapmamıza gerek yok. Günay'ı yetiştirsin. Destek olsun biraz. Günay'ın yediğini bulmamız lazım. Yani aynen.
Günay yedeği kim olacak o önemli diyorsun.
Yani çünkü görüyorsunuz oynadığı maçlarda da sürekli kendini hazır tutmuş bir adam. Yani rahat bir 4-5 sene daha götürür yani Günay.
Abi hazır transfer sezonu da açıkken Süper Lig'deki mevcut rakiplerinizden Galatasaray'da oynamasını istediğiniz kim var?
Eren Elmalı.
Eren Elmalı mı diyorsun abi?
Aynen.
Bek olarak.
Aynen.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.